Geniş al abicim.
Dünya Barış Günü nedeniyle Bodrum Demokratik Düşünce Platformu'nca Bodrum'da Barış için Sen de Bir İmza Ver adlı bir basın açıklaması yapıldı.
Bırakalım.
Bodrum Belediye Meydanı'nda yaklaşık yirmi beş kişilik bir grubun katıldığı basın açıklamasında bir haftadır süren askeri operasyonların ayakta alkışlandığını ve savaşı kışkırttığını iddia ettiler.
Standı kuracağız.
Platform üyeleri adına basın açıklamasını okuyan Köksal Akyazı, askerin yaptığı operasyonların savaş kışkırtıcılığı olduğunu belirterek şunları söyledi.
Demokratik Düşünce Platformu olarak bu savaşın aciliyen bitirilmesini, tarafların kangrenleşen bu sorunu silahlarla, bombalarla değil, ancak masa başında birbirinin taleplerini dinleyerek çözebileceklerini düşünüyoruz. Bizler tarafız. Savaşa karşı barışın, ölüme karşı hayatın tarafıyız. Bir tek canımızı daha kaybetmek istemiyoruz. Yeter! Artık asker, gerilla ve sivillerin cenazelerini kaldırmayalım. Söz bitti diyenlere inat, asıl söz şimdi başlıyor. Çünkü ancak konuşarak tüm sorunlarımızın üstesinden gelebiliriz. Savaşın bitmesi, bombaların insanların üzerine yağmaması, silahların ele alınmaması için, barış ve özgür yaşam için Bodrum Demokratik Düşünce Platformu'nun sözü var. Savaşa karşı barışa söz ver. Barış için ısrar ediyoruz.
Daha sonra İskele Meydanı'na geçen grup, başlarındaki yazma ve eşarpları palmiye ağacına astıktan sonra kurdukları standta imza topladılar. Bu arada getirdikleri bir şemsiyeyi süsleyerek üstüne savaşa hayır yazıları İngilizce, Fransızca, Türkçe ve Kürtçe yazarak insanların ilgisini çekmeye çalıştılar.
İsmail.